Şimdi sırayı da Türk askeri mi almıştır? Kahraman Türk Silahlı Kuvvetlerine zilletin lekesi sürülemez. Meyhane devrimcilerinin arada poşu takan, derede mekap giyen, tepeye varınca mermi yiyen kanlı bölücülerin köşeleri kaybolmuş tatlı su kurnazlarının post bıyıklarıyla, doymayan kursaklarıyla boğazın iki yanına tutunmuş küreselcilerin eline, emeline, heveslerine, hedeflerine terk edilemez.
Her şeyden önce Arifiye'deki fabrika arazisi, binası, makineleri dahil her şeyiyle bedeli iki yüz elli milyon doları ancak bulan bir tesistir. Bu fabrikaya yirmi milyar dolar diyen hem ömründe hiç fabrika görmemiştir, hem de yirmi milyar doların ne anlama geldiğini bilmiyordu. Ne anlama geldiğini bilmiyordu. Neresinden tutsanız elinizde kalacak bir iftira ile karşı karşıyayız. Ayrıca yapılan işlemin adı satış değildir. Özelleştirme de değildir. Yapılan işin adı işletme devridir. Mülkiyeti Milli Savunma Bakanlığımızda kalmak üzere bir Türk şirketi olan B M C'ye yirmi beş yıllığına işletme devri yapılan fabrikanın Katarlı yatırımcılara satışı gibi bir durum kesinlikle söz konusu değildir. Katarlı yatırımcılara satışı gibi bir durum kesinlikle söz konusu değildir. Özlük haklarında herhangi bir kısıtlama yapılması bir yana iyileştirmeye gidilmiştir. B M C bazı projelerinde elbette pek çok şirket ve kurum gibi Katarlı yatırımcılarla da ortaklık ilişkisi kurmaktadır. Savunma sanayi projelerimizde Amerikalılarla, İngilizlerle, Almanlarla, diğer pek çok ülkeyle ortaklık yaptığımızda ne oluyorsa ne bir eksiği ne bir fazlasıyla Katarlı yatırımcılarla da aynısı olmaktadır. Borsa İstanbul Anonim Şirketi'nin yüzde onluk hisse devrinde sergilenen yatırım düşmanlığı ve yatırımcıları menşeine göre ayrımcılığa tabi tutma zihniyeti burada da kendini göstermiştir. Üstelik Arifiye'deki işletme devrinin içinde modernize ihtiyacı sebebiyle artık faaliyetlerini yürütmekte zorlanan fabrikaya elli milyon dolarlık yatırım şartı vardır.
Sadece bu da değil. Aynı zamanda fabrikada Türk Silahlı Kuvvetleri'nin ihtiyaç duyduğu tüm bakım ve onarım çalışmaları da yapılmaya devam edecektir. Bu işletme devri işlemi yargıya taşınmış. Danıştay idare lehine karar vererek ortada herhangi bir hukuksuzluk olmadığını tescillemiştir. Tabii biz Arifiye'deki fabrika üzerinden Türk Silahlı Kuvvetlerimize ve kahraman askerlerimize yöneltilen saldırıların asıl sebebini gayet iyi biliyoruz. Yıllarca Türk Silahlı Kuvvetleri'ni tek parti faşizmini sürdürme gayretlerinin kalkanı olarak kullananların artık sadece ülkenin ve milletin ordusu haline gelen bu kuruma tahammülsüzlüklerinin sebebini de gayet iyi biliyoruz. Vesayetçilerden, darbecilerden, FETÖ'cülerden arınan Türk Silahlı Kuvvetleri'nin vatan sınırlarını korumadaki ve sınır ötesi harekatlarındaki başarılarından duydukları rahatsızlığı bu tür bahanelerle askerimizi hedef alarak dışa vuranları milletimize havale ediyoruz. Biz kahraman ordumuzla ve destan üstüne destan yazan askerimizle birlikte büyük ve güçlü Türkiye'yi inşa etmeyi sürdüreceğiz. Hayatlarında fabrika nedir? Üretim nedir? Proje nedir? Ülke ve millet için çalışmak nedir? Özelleştirme nedir? İşletme devri nedir bilmeyenlerin bühtanlarının Türkiye'nin önünü tıkamasına izin vermeyeceğiz. Projelerimizin Nuri Killigil, Vecih Hürkuş, Nuri Demirağ gibi isimlerin yürüttükleri çalışmaların devrim otomobili gibi samimi girişimlerin akıbetine uğramasına müsaade etmeyeceğiz. Bu acı hikayelerden birinin kahramanı da bin dokuz yüz kırk dört yılında devlet demir yollarında kullanılan dizel motorları üretmek için kolları sıvayan Kamil Öcman'dır. Rahmetli Öcman'ın başında olduğu bir ekip tarafından projelendirilip Eskişehir'deki fabrikalarda gövdesi ve başlığı dökülen, krank mili dövülen motor diğer aksamlarıyla birlikte tamamen yerli olarak Ankara'da üretilir. Bu ilk motorun prototipi de bin dokuz yüz kırk altı İzmir Fuarı'nda sergilenir. Fuar dönüşü devrin tek parti C H P'si hükümetinin Ulaştırma Bakanı ve Türk Hava Kurumu Başkanı olan Şükrü Koçak hemen motorun üretildiği fabrikaya gider. Kamil Öcman ve ekibi heyecanla ürettikleri motoru anlatmaya çalışırlarken Şükrü Koçak, siz burada nasıl motor yaparsınız? Derhal bu fabrikayı kapatın diyerek çıkar gider.
Evet, Türkiye'nin ilk dizel motor hikayesi işte böyle acı bir sonla neticelenmiştir. İnşallah T E İ'de ve diğer kuruluşlarımızda yürütülen motor projelerine sıkı sıkıya sahip çıkacak, ülkemizin bu alanda da hedeflerine ulaşmasını sağlayacağız. Değerli arkadaşlar, yaşadığımız coğrafyada güçlü bir savunma sanayine sahip olmadan geleceğimize güvenle bakamayacağımızı attığımız her adımda bir kez daha görüyoruz. Konvansiyonel savaşların şekil değiştirdiği şu dönemde bugünün ve geleceğin ihtiyaçlarını karşılayacak bir savunma sanayini inşa etmek için on sekiz yıldır gece gündüz çalışıyoruz. Gemiden tanka, uydudan insansız hava araç sistemlerine, savunmanın her alanında yatırımlarımız ve teşviklerimizle sanayimize yön verdik. Platform tasarımı ve üretimindeki kabiliyetlerin tek başına yeterli olmayacağı gerçeğinden hareketle dışa bağımlılığın ortadan kaldırılmasını sağlayacak kritik alanlardaki çalışmaları özellikle destekledik. Bunun için vakıf şirketlerinden diğer ana yüklenicilere ve KOBİ'lere, üniversitelerden araştırma merkezleri ve teknoparklara kadar geniş bir ekosistem kurduk. Ülkemizin kendi insan gücü yanında uluslararası potansiyeli de harekete geçirecek adımlar attık. Nitekim Türkiye yüz yirmi beş bini geçen uluslararası öğrenci sayısı ile bu alanda dünyada ilk on ülke arasına girdi.